Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aynen 0. bölümdeyiz. Apeirophobia oynuyoruz. Ve en zor bölüm X'te. Şimdiden diyorum, sesi kısalım, bir korku oyunudur. Bunun seri olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aynen.
Ha, burası değildi bu arada. Biz 8.
Ben bir ayar yapmam lazım bir saniye.
9. bölüme kadar oynadık. Ama dedik biz niye çekmiyoruz bunu?
Aynen. Bir çekelim dedik yani. Gerekiyor dedik böyle bir şeyin olması.
Evet.
Kanka bende ekran şeyi vardı, ben unuttum şeyi. Neyse keserim orayı. Sıkıntı yok.
Orada. Orada. <gasps> Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Ha koş.
Koşuyor.
Ya bak.
İyi değil mi?
Allah'ım yarabbim. Yok. Screenshot çıktı. Yani screenshot demişim. Anladın sen.
Jumpscare.
Şu şey var ya, öldürmeyen, aynen jumpscare.
Neredesin?
Ben oradan uzaklaştım biraz.
Ay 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 ay, ikisi de yanımda, ben kaçıyorum.
Yeşil ışığın oradayım ben kanka.
Ben Ben de okları takip ediyorum Diz Bey.
O okları takip ediyorum ben.
İnşallah benim oradan gelmiyorlardır.
Kırmızı ışığın oradayım ben kanka. İşte speedrun gibi bitiriyormuşuz.
Tamam.
Ay. Bilmiyoruz, Guinness Rekorlar kitabına giriyoruz. Yani oyun olarak.
Şu an zaten oyunu bitirmişti bu şu an bölüm speedrun yapan. Arkadaşlar bu oyunun jumpscare'ları falan biraz şey, nedir onun ismi? Gürültülü.
O korkunç değil ama bir anda çıktığı için sıkıntı arkadan.
Bir anda çıkıyor yani.
Abi biz konuşuyoruz ama aynı yerde değiliz. Sıçrasana be.
Dur, ne buldum? Dediğim, aa buldum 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 buldum. Bitirdim ben kanka.
Dur bekle, ben de bitireceğim.
Speedrun speedrun speedrun. Ha gel sesime gel.
A few minutes later.
Atlıyorum.
Ya.
Atladım.
Neyse birinci bölümü bitiremedik. Ya.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda bugün bu kadar da görüşürüz.